Arkadaşlar bugün renk challenge yapıyoruz.
Evet, bugün renk challenge yapacağız arkadaşlar. Markete gideceğiz. Seçtikleri renge göre yiyecek içecek alacağız. Sen hangi rengi seçiyorsun Kayra?
Sarı.
Ben siyah seçtim.
Hilmi sen? Karan sen?
Ben de mavi.
Mavi mi?
Mavi çilek var.
Yalnız arkadaşlar paketin üzerindeki renk değil, içindeki yiyeceğin renk seçtiğimiz renk olacak.
Güzel renkler.
Yani bir şey aldın, yiyeceksin ya, paketi açtın, içindeki renk seçtiğin renk olması gerekiyor. Ya
Evet.
Evet.
içecek mesela içindeki.
Yani sarı renk noodle var. Böyle jelibonlar falan var sarı renk. Ben şansıma kıydım işte.
Bakalım kim daha güzel yiyecekleri alacak.
Bakalım.
Ben daha güzelini alacağım bence.
İçecek Fanta var. Ben mavi alacağım.
Bakacağız.
Ben de alacağım.
Karan Eren sanki biraz doğru bir renk seçmiş, mavi.
Evet, mavi yiyecek ben düşünüyorum, aklıma fazla gelmiyor.
Benim de. Bakalım gidince göreceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet. Oley.
Biz çıktık gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Ay ben çok heyecanlandım. Challenge'ı bunlar yapacak arkadaşlar ama ben bunlardan daha çok heyecanlıyım bence.
Oley.
Evet. Ne düşünüyorsunuz acaba? Hangi yiyecekleri almayı düşünüyorsunuz?
Ben mavi.
Ama söylemeyin. Orada bakın, tamam mı?
Sürpriz olsun.
Aynen, sürpriz olsun.
Şimdi biz kamerayı buraların o markete varınca hemen kamerayı açarız. Bay bay.
Biz geldik arkadaşlar şimdi markete. Önce Karan'ın renginden başlıyoruz. Mavi renk
Anne benim
Karan, Karan,
seçmişti.
rengim var.
Karan,
Şimdi
Önce Karan'ınkinden başlayalım.
Karan.
Karan'ınki biraz zor ya.
abi. Önce benim kendim.
Abi.
Kayra. Bir dakika.
Abi.
Karan onun içi mavi değil ki ama.
Mavi?
Siyah.
Evet.
Siyah değil.
Karan sen çok zor bir renk seçtin Karan.
Baba onun işi siyah değil. Bak.
Mavi renk bir şey yok ki ya.
Aa, kırmızı balık mavi.
Ama içi mavi değil.
Bir şey olmaz. Hayır.
Hayır, olmaz.
Anne bir şey olmaz ya.
İçindeki renk...
Ama
Arkadaşlar biz markete geldik. Önce Karan'ınkinden başlayalım dedik. Karan mavi rengi seçmişti ama şimdi vazgeçti. Yeşil rengini seçiyor. Bakalım Karan neler alacak.
Karan içi yeşil olan başka ne var biliyor musun?
Kucağına al istersen, yukarılara da baksın.
Karan bak. Orada yukarıda yeşiller var bak.
Kardeşim bak sana bir tane yeşil buldum.
Gördün mü? Uzun uzun yeşil var.
Tırtıl da var.
Hı?
Tırtıl da var.
Ne var? Yoksa oyuncak oyunu boş ver.
Karan Eren bir tane yeşilden alabilirsin.
Bir şey alıyoruz.
Aldın mı? İlk yiyeceğini almış Karan Eren.
Bak bunlar da yeşilmiş bak içi. Evet. İkinciyi de aldık Karan, tamam.
<laughs> İkinciyi de aldı.
Ve Karan'a şimdi yeşil bir içecek bulmamız lazım.
Evet, şimdi içecek zamanı.
Karan'a yeşil bir içecek bulacağız şimdi.
Hadi içecek almaya gidelim şimdi.
Karan onları koy arabaya.
Arabaya at bakalım.
Baba bunlar çok da iyi.
Sana içecek bölümüne geç.
Gidiyoruz içecek almaya.
Girdik.
Bölümüne geldik arkadaşlar. Bakalım hangisinden alacak.
Evet.
Karan Eren yeşil bir tane içecek seç bakalım.
Yeşil olacak. Hayır.
Hayır, içi de yeşil olacak.
İçi yeşil olması lazım. Yeşil elmalı mı? O gösterdiğin yeşil elma bu.
Karan Eren içeceğini de aldı.
Hadi gel.
Şimdi kimde sıra?
Ben de.
Hadi gidelim bakalım. Sen hangi rengi seçmiştin?
Boku kalı, boku kalı, boku kalı.
Tamam. Buradayken içeceğini seç.
Evet, bu bölümdeki içeceğini seç bakalım, sarı renk.
Ya.
Hayır, içeceğini seç.
Ben sıkacağım. Buradan.
Ne var ki burada?
Aldım bile.
Ne aldın Karan? Kayra, göremiyorum seni.
<laughs> Aldığın şeye bak, sarı Fanta.
Hadi gel.
<laughs>
Şimdi yiyeceğim şeyi seçeceğim.
Sony.
İçecek almaya gidiyor. Aldık. Yiyecek almaya gidiyoruz şimdi.
Anne bana bunu versen sen bana kek yaparsın. Tamam tamam.
Gel, o bölümde yok anneciğim. Ne alacaksın? Aman adını almanı istemiyorum ben, zararlı.
Anne bunlar sarı. Alabilirim. Ben turşu seviyorum. Turşu alayım mı?
Hayır, bence dudamı bardakta al, bence daha mantıklı.
Aldın mı?
Yok. İki tane alayım bir tane. Ben sevmiyorum. İki tane aldım.
O zaman Kayra yiyecek sayısını arttırdı. 2 tane aldı. Artık alacak bir şeyin kalmadı Kayra.
Evet, iki tane aldım.
Evet, 2 yiyecek bir içecek alıyorduk.
Baba ben bunu
Şimdi sıra
Sıra bende.
alacağım.
sende. Sen siyah renk seçmiştin değil mi?
Baba ben bunu alacağım.
Evet.
Baba. Ben bunu alacağım.
Tamam.
Ne alacaksın bakalım? Siyah renk.
Baba sana yardım edebilirim bak. Bak siyah renk buldum.
Burada bir şey yok. O siyah değil Kayra.
Bak tikor.
Benim siyah renk çok şey var ya.
Baba.
Hepsi siyah.
Baba siyah.
Ay bunlar çok güzel gözüküyor.
Oraya mı alsam acaba ya?
Baba bak siyah. Anne bunun tadı çok güzel bak.
Bir tane çilekli oraya alayım mı?
Arkadaşlar bakın bunun tadı çok güzel.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu yerine koyuyorum.
Ben bunu aldım.
Tamam, birinci yiyeceğini aldın.
Baba ben bunu aldım
İkinci
Başka ne aldım?
baba.
yiyecek.
Siyah bir şey aldım.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Arkadaşlar ben bunu aldım bakın.
Şimdi siyah bir şey çıkmadı.
Bir tane şu kakao alayım kendime. Hayır, senin rengin bitti.
Bir de.
Senin rengin ben çok kakao çok seviyorum.
Tamam.
Tamam, gel içecek al.
Şimdi içecek reyonuna gidiyoruz.
Bakalım ya.
Siyah içecek yani bence kolay. Aklıma bir şey geliyor ama.
Bak siyah.
Kola da yok.
Kola.
Baba. Baba bak siyah buldum senin için. Burada Coca-Cola.
Yok ya, o zero, ben zero içmem. Neyse ben kola alırım ya.
Bak bir daha var bak.
Bir tane kola alırım ya.
Bak.
2,5 litre. Tamam.
Aldın mı?
Yani 1,5 değil de 2,5 alayım.
Tamam.
Burada var.
İçeceğini de aldın.
Tamam aldım.
Şimdi çıkıyoruz, evde tadımlayacağız bunları.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben bunu aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi deneme zamanı. Aldıklarımızı deneyeceğiz.
Burada bir de çekiyoruz.
Evet, sen yeşil rengini seçmiştin değil mi Karan Eren?
Evet.
Hadi bakalım küçükten büyüğe doğru açalım. İlk önce Karan açsın.
Ben de dişi bir şey ay marketten aldım.
Karan hadi bunu aç. İçinden yeşil çıkacak mı bakalım? Yeşil çıkmazsa kaybedersin.
Açamam.
Tamam ver açayım.
Ha.
İçinde yeşil renk olmazsa kaybedersin.
Bak dişi. Baba bunu işte.
Bunun içinde yeşil yok ki. Bir ısır bakalım yeşil var mı?
Varsa.
Var mı acaba? Ben de çok merak ettim şu an.
Yok bence.
Aa, Karan Eren, içi yeşil değil.
Var.
Var mı?
Var. Antep fıstığı var yeşil.
Getir bakayım bir göster Karan Eren kameraya oğlum.
Tam belli oluyor mu?
Hı hı. Aa, tamam, varmış.
Şimdi diğerine bakalım. Bunda var mı?
İnşallah onda vardır.
<laughs> Karan bu beyaz çikolatalı kırık çıktı bak, kırılmış.
Bölünmüş.
Karan bunda yok galiba yeşil.
Bölüm.
Abi ısır. Hani bir daha ısır.
<laughs> Yok galiba.
Bunda yeşil yok. <laughs>
Hiç güzel.
Karan, kazanamadım bunda.
Ama bak ama çocuğu kandırmışlar baksana ya. Ama Karan'ı kandırdılar baksana.
Evet.
Bak yaptığına bak, yeşil fıstıkları koymuş. Çocuk da ona inanarak almış.
Evet.
Ama içindeki fıstıklar beyaz. Sarı gibi.
Neyse, seni affettik bu kez Karan Eren. Şimdi sıra Kayra'da.
Her iki sarı.
Kayra seninki sarıydı. Kayra nadıl aldı arkadaşlar. Ben nadıl yemesini istemiyorum. Ama bu seferlik izin verdim uzun zaman yemediği için.
Kayra'nın seçtiği içecek. <laughs> Sarı.
<laughs> Tadına bak bakalım.
Sarı olduğu için sarı. Kayra ne kadar kibar yiyorsun ya.
Evet ya. Neyli Karan? Kayra.
Baharat, meyveli.
Meyve sebzeli mi?
Meyveli mi? Nadıl'ın meyveli olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Sebzeli mi?
Sebze.
Yesene bak. Tadına bak. Canım çekti ya.
Dur.
Ne güzel yiyor ya. Benim de canım çekti.
Dur.
Ama Kayra seçti.
Güzel mi? Arkadaşlar Kayra 2 adet noodle almıştı. O yüzden bir tane yiyeceği var. Bir de içeceği var. <laughs> İçeceğini denesin.
Hadi içeceğini katalım Kayra bir de.
Çok acıymış bu da ya.
Getir bardak. Bardak.
Acı mı Kayra?
Çok acı.
Ama 2 tane acı kattık içine, o yüzden.
Evet, bu da sarı çıktı Kayra.
Kayra kazandın gibi sen.
Bu da güzel.
Şimdi sıra Hilmi'de.
Bakalım benimki siyah.
Ya biz yemeğe devam edelim.
Sen siyah rengini seçmiştin değil mi?
Evet. Bak içindeki belli değil. Ama siyah.
Bakalım.
Baba ama içi pembe.
Bak. <laughs> Olsun ama siyah.
Evet, siyah.
Bak siyah.
Evet.
<laughs>
<laughs> İçi çilekli. Hmm.
Ama içi pembe sayılır mı bu?
Baba.
Evet.
Baba.
İyi peki o zaman.
Siyah siyah renk olması önemli bak.
Baba.
Siyah renk var.
Baba.
Hı.
Tadına bakayım mı?
Evet.
Diğerini aç bakalım.
Bu da siyah.
Ya o zaten ambalajından belli de.
Bu tadı çok güzel.
O da siyah, evet.
En kolay rengi ben seçtim.
<laughs>
Ben tadı çok güzel.
<laughs> Bu da siyah.
Evet.
Ben bu tadı çok güzel.
Ben mi kazandım sence, onlar mı kazandı?
Baba, baba, baba.
Bence sen kazandın ya. Bir de Kayra kazandı gibi gözüküyor.
Baba.
Efendim Karan Eren.
Babam tadı çok güzel.
Beğendin mi sen?
Anne. Babanınki var. Anne. Ben belki babamla ikimiz kazandık, kazanamadı ama.
Sanki kardeşini birazcık kandırmışlar ya.
Evet.
Paketin içinde yeşil var gibi duruyordu ama yokmuş.
Bakalım tadına.
Antep fıstığı sanki vardı. Ama siyah Antep fıstığı niye?
Kabuklarıdır o. Herkes yiyeceğini beğendim şimdi.
Beğendik. Ben beğendim.
Evet. Güzel.
Arkadaşlar <laughs> yani bu challenge'ın sonucunu Hilmi ile Kayra kazandı gibi. Onlarınki yani tuttu. Karan'ın maalesef bir yiyeceği tutmadı. İçinde rengi aynı çıkmadı. Bu oyunun kazananı, challenge'ın kazananı Hilmi ile Kayra oldu. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
<laughs>
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.